Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlere GTA 5'te olan hayvana dönüşme diye bir tane şey var. Mod değil bu arada, oyunun içinde var. Belli bir yerlerde yumurta var, bunları yiyerek hayvanlara dönüşüyoruz. Hayvana dönüşüyoruz daha doğrusu. Argo anlamda değil. Biri burada. Şu haritadan gösterseydik. Bir inelim.
İnelim. İnelim.
Mükemmel iniş. Lan helikopter üstümüze düşecek. Oğlum mükemmel indik.
Allah'tan patlamadı var ya. Tabii ki de ben inersem böyle olur.
Tam burada bakın saksı var burada hatta. Şöyle yanda tiyatro var sağda.
Ben burada tiyatro bunlardan böyle.
Bunun soluna gittiğiniz zaman şurada L şeklinde şey var. Ters L şeklinde.
Aynen tam tam burası.
Tam orasında. Otel galiba bura.
Aynen.
Buranın balkon yerinde de burada şey var, saksı var. Üzerine geldiğiniz zaman bunu yiyorsunuz. Şöyle sol üstte de gözüküyor. Yesen.
Lan atlama aşağı, yiyemedim.
Biz önceden denediğimizde kartal olduk, güvercin olduk.
Aynen, şimdi bakalım. Bunlara
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni aman.
yine bu olduk. Bunlar sadece bir defa oluyor. Bir daha olmuyor.
Aynen, zaten sağda şey gitti. Saksı gitti.
Aynen, bakalım. Saksı yok artık.
Oyunun içinde bir kez olabiliyorsunuz. Eğer save almazsanız, restart atarsanız oyunu tekrar olabilirsiniz. Geri geliyor.
Aynen.
Ama save alırsanız bir daha olamıyorsunuz.
<laughs> Şu çok güzel ya. Böyle yapıyorsun, yukarı doğru çıkıyor.
Aynen.
O ne sesi lan?
Şu sağda UFO var ya, onlar ya.
Kareyle de iniş yapıyor böyle. Çok yavaş ilerliyor bu ya. Şöyle gidin birilerine saldıralım. Çarpma.
Çarptı.
Kötü oldu ya. Neyse, saldıramadım. Öyle hemen diğerine geçelim.
Evet, geldik. Burada bir tane park var. Parkın üzerinde. Şöyle üçgen yol gibi bir şey var. Buradan parktan direkt dümdüz gidin yoldan.
Aynen, bu yoldan tam bu ortasından. Paten şerefsizleri geçtikten sonra buradan çıkıyoruz.
Buradan. <laughs> Patates.
Aha.
Aa, 3 tane geyik var lan. Sıkma sıkma oğlum, video çekiyoruz.
İnsanları kaçırmayacağım. Buradan çıkan hayvanla insanlara saldıracağım şimdi.
Aynen.
Hiç saldıramadık, bari buna saldıralım. Bu ağaçtan ilerledikten sonra
Burada bir tane domates var gene.
aynen burada.
Aynen buradan.
Sen pembe olduğu için belli oluyor.
Aynen lan tavşan.
Nerede?
<laughs>
Aa, tavşan olsak ne güzel olur.
Keşke. Ama ilk denediğimizde burada köpek olduk biz.
Ya İnşallah köpek olmaz ya.
Olmasın ne olur olmasın.
Hadi hadi.
Al işte.
Yani yine köpek olduk.
Ne taraftaydı o insanlar, saldıracağım onları. İçine.
Ne gidelim bakalım ne çekecekler. Böyle ısırıp öldürebiliyor.
Ne sen bana mı vuracaktın lan?
Tekmeyle vuruyor.
Verin lan parayı. Parayı alsa bari.
Ve köpeği polisler arıyor. Şu an bir yıldız oldu köpek.
Evet.
Bir yıldız köpeğiz şu an. Yıldızlı köpek. Küçük yıldız. Oh, ileride Ferrari.
Niye polisler gitmiyor? Hile işe yaramıyor.
Aa, hileden mi olmuyor? Evet. Şimdi silahla köpeğe sıkıyorlar.
Şimdi ben gidip onları yiyeceğim, onları bekle. Oğlum siz kime sıkıyorsunuz lan?
Kapıyı kapattık mı? Adamlara iyilik yaptık.
Ha öyle.
Evet.
Üçüncüsünü de yaptık.
Şimdi sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Map'ten bir göstereydik.
İneyim de öyle göstereyim.
Tamam. Bu su altında yani Yunus filan balık olacağız.
Bakalım biz ne olacağız. Neredeydi o?
Şurada atlama yeri var hatta.
Taraftan geliyor değil mi? İlk önce haritaya bakalım.
Haritada şöyle.
Şurada olması lazım işte.
Aynen.
Şuraya işaretleyin siz. Buradan zaten gelirsiniz.
Burada sudan atlayacağız.
Burası değil herhalde lan. Şurada mı?
Hı.
Şurası.
Atla direkt suya zaten orada.
Şu taşta, şu taştan atlamamız gerekiyor.
Aynen. Ya zorunlu değil ama oralarda direkt atladığımız zaman. Şöyle. Suyun altında.
Şu mu?
Nerede? Bir ileri git.
Şu değil mi?
Burada domates olması lazım. Ha o mu?
Şu değil mi?
Aynen o.
Aynen.
Domatesi bulduk.
İyi, suyun altında ya. Acaba ne olacak? Çok merak ettim şu an. Yunus olsak var ya, bak bir şeyler oluyor. Aha.
Kafayı buldum. Ne olduk lan?
Bu ne lan?
Balık olduk abi. Bir de hızlı yüzeymiş.
Gitmiyor lan bu. Böyle aşağı böyle yukarı X ile şey yapıyor.
Başka bir şey olmuyor mu?
Kanka böyle.
Karaya basınca.
Kanka araya çıkabiliyoruz mu lan acaba? Ne diyor?
Yukarı çıksana bir.
Kanka çıkılmıyor.
Çıkılmıyor mu?
Bu kadar.
Çıkılmıyorsa karaya da çıkamaz.
Nereden biliyorsun? Ya çıkarsam? İnanıyorum ben.
<laughs> Ya çıkarsın.
Böyle daha az gidiyor bak böyle yaparak. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Ben gideceğim oğlum oraya.
Sürterek.
İnşallah yerin içine girmeyiz.
Aha.
Heh, çıkacağım dedim ben oğlum.
Öldük. Ya abi bu ne ya? <laughs>
Bu güzel değildi bence ya.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve
O zaman diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, bir sonrakine geldik. Burada da var bir tane.
Buradaki otoparka geliyorsunuz. Hemen haritadan göstereyim.
Şöyle
Tam burada bir otopark var.
sağ altta bayağı bir şey yani aşağıda.
Buradan. Nereden gidiyorduk lan?
Sağdan. Heh. Solda ağaç var. Sol.
Şurada iki tane ağaç var.
Evet, burada direkt gördüm zaten.
Aynen.
Bayağı kabak gibi ortada yani.
Yani buna gelip tekrardan tıklıyorsunuz.
Buradan direkt yine yiyoruz.
Bakalım ne olacağız bu sefer. Ya köpek olacağız yine. Biliyoruz. Bu ne lan?
Bu sefer biraz geyik olduk.
Kanka atak da var.
Atak da mı var?
Hani kanka atak yapabiliyoruz.
Sprint diyor lan.
İşte o koşma kanka böyle. Nasıl koşuyor lan, şu hıza bak. Ne bağırıyorsun lan? Sakin ol.
Geyik olduk. Önceki denediğimizde köpek olmuştuk. 3 kez köpek olmuş.
Yani her zaman değişiyor. Oğlum sen görükmeyecektin lan bana.
Ciddi misin?
Abla da.
Direkt öldü direkt. Yani.
Oğlum nasıl öldü lan bu?
<laughs>
Keşke bonus falan geçeseydi ya. Ben öyle parayı al.
Parayı da alamıyoruz.
Nasıl lan?
Son kez şöyle adama dalalım.
O iyi para çıktı lan bundan, bekle hemen dönüşeyim alayım.
Adam para fışkırıyor. Para. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle GTA 5 videoları için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay.